Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bugün konumuz tam sayılarda çıkarma işlemini sayı pullarıyla modelleyeceğiz. Şimdi ilk sorumuza başlıyoruz hazırsanız. İlk önce kaç tane pozitif pulumuz varmış?
7 tane hocam.
Evet, o zaman çiziyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi buradan kaç tane pozitif pul çıkarmamızı istiyor?
5 tane hocam çıkarıyoruz.
Tamam, o zaman burada elimizde 5 tane olduğu için buradan 5 tanesini alıyoruz ve dışarıya çıkarıyoruz. Kaç tane pozitif pulumuz kaldı?
2 tane hocam.
Evet, 1, 2. Cevabımız da artı 2 oldu. Şimdi çocuklar ikinci soruya geçelim. 7 tane negatif pulumuz varmış. Bunu hemen çiziyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bizden artı 5 tane, yani 5 tane pozitif pul çıkarmamızı istiyor. Bizim elimizde pozitif pul var mı?
Yok hocam.
O zaman biz ne yapabiliriz? 5 tane sıfır çifti eklersek bir deneyelim bakalım. Önce 5 tane pozitif ekleyelim. 1, 2, 3, 4, 5. Ama biz bunları kendimiz eklediğimiz için bunları sıfır yapacak sıfır çiftine ihtiyacımız var. O yüzden yanlarına kaç tane eklediysek o kadar negatif pul ekliyoruz. 4, 5. Yani şu an hiçbir şey fark etmedi çocuklar. <clears throat> Şimdi 5 tane pozitif pulumuzu çıkaracağız buradan. Bakın bu 5 tane pozitif pulu alıyorum. Dışarıya çıkarıyorum. Benim elimde kaç tane negatif pul kaldı? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. O zaman cevabımız ne oluyor?
Eksi 12 hocam.
Evet, çok güzel. Şimdi <clears throat> bizim kaç tane pozitif pulumuz varmış?
7 tane.
Evet, o zaman hemen çizelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bizden 5 tane negatif pul çıkarmamızı istiyor. Bizim elimizde negatif pul var mı?
Yok hocam.
<clears throat> O zaman az önceki gibi yapabilir miyiz? Önce negatif pulumuzu ekliyoruz. Kaç tane negatif eklediysem o kadar da pozitif pul ekliyorum. Yani sıfır çifti oluyor. Bunlar sıfırlıyor birbirine. <clears throat> Şimdi benden ne çıkarmamı istiyor? 5 tane negatif pulumu çıkarmamı istiyor. Bu 5 tane negatif pulumu alıyorum. Dışarıya atıyorum. Bakın ne kaldı elimde? Pozitif pul kaldı. Kaç tane kaldı?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
3, 8, 9, 10, 11, 12. Evet, 12 tane ne kaldı?
Pozitif pul kaldı hocam.
Evet, çok güzel.
6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. O zaman ne yazıyorum?
Artı 12.
Artı 12. Evet. Şimdi çocuklar benim elimde 7 tane negatif pulum var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Benden 5 tane negatif pulumu çıkarmamı istiyor. Elimde var mı?
Yok hocam.
Ama nasıl yok? Bak elimde var. Negatif pullarım var. Ve 7 tane var. Bunlardan 5 tanesini çıkarabilirim ben. O zaman alıyorum buradan 5 tanesini. <clears throat> Dışarıya çıkarıyorum. Elimde ne kaldı?
2 tane.
2 tane ne kaldı? Negatif pul.
Negatif pul.
Evet. O zaman cevabımız eksi 2 oluyor. Şimdi 5. sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. <clears throat> Bakın 7 tane pozitif pulumuz varmış. Hemen çiziyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Benden diyor ki 10 tane pozitif pul çıkar diyor. Ama benim elimde 7 tane pozitif pul var. 10 tane yok. 10 tane olması için ben ne yapabilirim? 3 tane daha pozitif pul ekleyebilir miyim?
Ekleriz hocam. Neden olmasın?
Evet. Evet. Şimdi ben 3 tane eklersem ben bunları kendi kafamdan eklediğim için bunların 0 yapan 0 çiftlerini de eklemem gerekiyor. Burada bir şey değişmemesi için bu işlemde. O zaman ben 10 tane pozitif pulu şimdi çıkarabilirim. Bakın buradan 7 tane, buradan da 3 tane. Ben bu ikisini de dışarı çıkardım. Elimde ne kaldı?
Eksi 3 tane negatif pul.
Evet. Evet. 3 tane negatif pul kaldı. O zaman cevabım eksi 3 oluyor. Şimdi benim 7 tane negatif pulum varmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 10 tane pozitif pul istiyor, çıkarmamızı istiyor. Benim elimde pozitif pulum yok. Yine aynı şekilde hiçbir şeyin değişmemesi için sıfır çiftlerimi ekliyorum 10 tane. 2, şöyle çizelim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bunların negatiflerini de çizelim. Kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Buraya bir çiftimiz daha çizelim. 10 tane çiftimiz oldu. Şimdi benden pozitif 10 tane sayı pulumu çıkarmamı istiyor çocuklar. Ben buradaki pozitiflerimi alıyorum. Çünkü sadece burada pozitiflerim var. Bir de burada. Ben bunları çıkarıyorum buradan. Elimde ne kalıyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burada da 10 tane negatif pulum vardı.
17 pul hocam.
Evet. 17 tane negatif.
Negatif pul.
Evet, çok iyi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17.
Şimdi önce neyimiz varmış bizim? Pozitif 7 tane pulumuz varmış. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Benden neyi çıkarmamı istiyor? 10 tane.
Negatif pul.
Evet. Çok güzel. Ama bizim elimizde negatif pul var mı?
Kalmamış.
Evet. O yüzden ne ekliyoruz?
Negatif pul kalmadı. O yüzden çift, 0 çift ekliyor.
Evet. 0 çift ekliyoruz. Çok güzel. Kaç tane? 10 tane ekliyoruz. Önce 10 tane negatif istiyordu. Onları yazalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bunların 0 çift oluşturması için çiftlerini de yazıyorum pozitif olarak. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi 10 tane negatif pulumu çıkarabilirim arkadaşlar. Buradan alıyorum 10 tane negatif pulumu ve dışarıya çıkarıyorum. Bakın elimde sadece ne kaldı? Pozitif pullarım kaldı. Burada 7 tane vardı. Burada da 10 tane. Toplam kaç oldu?
17 tane hocam.
Evet, 17 tane pozitif pulum oldu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17. O zaman artı 17. Bunun cevabını yazmamışız. Buna da eksi 17 diyoruz. Şimdi arkadaşlar 7 tane negatif pulumuz varmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bizden 10 tane negatif pul çıkarmamızı istiyor. Ama evet, elimizde 10 tane yok.
Ama yine yok.
O zaman 10 tane olması için kaç tane daha eklemem gerekiyor negatif?
10 tane daha ekleriz hocam.
Hayır. 7'ye kaç eklersem 10 olur?
3 ekleyeceğiz hocam.
Evet. O yüzden 3 tane negatif ekliyoruz. Yanlarına da bir şey değişmemesi için, birbirlerini sıfırlamaları için.
0 çift yapıyoruz.
Evet. Bunların çiftlerini de ekledim şimdi. Şu an elimde 10 tane negatif pulum oldu mu?
Oldu hocam.
Evet. Bir burada var. Bir burada. Bunlar 10 tane dışarıya attım. Elimde ne kaldı benim?
Artı 3.
Evet. 3 tane pozitif pulum kaldı. 3. Evet çocuklar, bugünkü dersimi de dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım anlamışsınızdır.